Merhaba arkadaşlar, Türkler Oyundan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Türkler Oyunda ya Hunger Games'e devam ediyoruz. Adem yanımda var.
Ve yine ben.
Adem ne diyeceksin?
Mutlu değilim. Mutluyum ama iki eldir hiçbir şey yapamadım.
Adem sen sus, konuşma. Balıkları alamıyorsun ya. Balıkları alamadın ya.
Oğlum ben basınca
Hadi bismillah.
Aha başladık abi.
direkt oraya çıkacak sanıyorum.
Evet. Şu an
Evet arkadaşlar, ismimiz değişmişti bayağı da şey. Artık Korkusuz 41, bir de skinimiz Galatasaray. İşte bunu görürsünüz. Görürseniz bilin ki bizim
evet arkadaşlar, LoL'de de şey, bütün oyunlarda skinimiz var.
ismimiz var artık.
Ama LoL'de de açacağım. Açtım galiba. Evet açmıştım. Türkler oyunda 41 galiba.
5 4.
Açacağız. 3 3 2 1. Kaçmayın koş. Ali lan koş. Abi Hidayet sen de.
Sen nasıl yapıyorsun öyle?
Abi bu senden de beter. Shift'e bakarak.
Oğlum ben elim alışık değil lan benim.
Abi benim gibi oynayamıyorsunuz ha. Ben oynayınca, Adem oynayınca en fazla balığı oluyor.
Yok oğlum, oynayamıyorum, heyecanım gidiyor.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Nasıl öyle basınca hemen oraya gidiyor?
<laughs> Öğreteceğiz Adem'e, öğreteceğiz.
Oğlum benim chest oğlum.
Şu evde üstte chestler var.
Oğlum bilmiyorum, korkuyorum oğlum, adamlar beni alacak. Ne olur.
Oğlum git alsana chestleri.
Chestler üstte değil mi? Oğlum adamlar var.
Evet o adam orada. Kaç kaç. Kaç kaç.
Uf oğlum korkuyorum. Hah, şurada hastane var. Neyse uçup gittim. Bunun içinde chest var değil mi?
Var. Görmedim mi? Heh, al onu. Al onu, al onu, al onu, al onu artık.
Lan lan.
Al oku, al oku. Oku al. Lan yayı da al.
Adam yok değil mi orada?
Yayı da al. Oku da. Şimdi tim yaz adama.
Balıkları da alsana.
Balıklar da al. Sen Adem'den de betersin ya.
Oğlum siz onlara basınca nasıl geliyor size?
Aa tim yaz. Tamam. Git bakayım şimdi adamın yanına.
Cim yazınca ne oluyor?
Yani adama diyorum yani takım olak.
Takım demek diyeyim. Neyse.
Şu evde chest var. Dur git o chest eve.
Hangi? Bu mu?
Eve git evet.
Ha.
Diğerine. Arkana dön, arkaya dön, arkaya dön. Şuraya git. Koş, ben göstereceğim seni. Diğer tarafa. Ha, koş dümdüz duvara koş Hidayet.
Bu taraf. Ha.
Bu tarafa.
Bu buraya.
Oğlum. O tarafa.
Ya
Bu buraya.
He oraya. Aa, şurada. Aa, görüyorsun çatısı kırık ev. Yana dön. Sağa dön.
yana yana.
O kaç abi. Kaç abi, kaç abi. Kaç abi, ender gözünü at. Sağa uzağa tuzağa.
Ender gözü ne?
Olsun o.
Ha?
Al evdeki chest'i.
Oğlum zor, zor, zor canımı kurtardım.
Kapı kapalı değilse çok şanslısın.
Oğlum açık.
Kapalı.
Niye?
Değil. Kapalı.
Niye?
Şimdi üstten girmen lazım.
Boş ver oğlum. Biz canımızı. Oğlum!
Ender gücünü aç.
Ender gücü ne ki?
Işınlıyor seni.
Oh, şansım.
Tamam abi. <laughs> Seni vurdu. Allah yakala.
<laughs> Aşağı mı?
Aferin Hidayet. Adam aşağıda, sen aşağı in.
Lan ne yapacağım lan? Lan adam geliyor.
Oha chest. Chest. Chest var lan. Bak bakayım.
Ya oğlum lan.
Üçlük var. Sıçtık.
<laughs> Ne yapacağım lan? Nerede korkuyor? Aşağı ineceğim oğlum.
Oğlum boş ver. Bin as bin felek ağzına tıkarız.
Tamam. Kul euzu bi rabbin felak
Sen bende.
Oğlum yanından koşarak geç lan.
min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab.
Üstüne atla lan, <laughs> kafasına atla, kafasına. Belki canı gider.
Korkuyorum oğlum.
Oğlum senden de korkuyor.
Anne.
Oğlum ne oluyor sana lan?
Ne bileyim oğlum.
O çocuk azdı oğlum. Atlarsın sen koçum oraya.
Atla da canın gitsin.
Gideyim mi?
Git.
Aa, ortam müsait.
Git. Ortam müsait, yürü.
Oğlum sen benden de tırsak çıktın ha.
Koş koş. Bingo. Balık balık ye.
Balık ye balık.
Koş, koş, koş.
Sağa dönsene.
Buradan dümdüz mü gideyim?
Buraya, bu tarafa, bu tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa, bu tarafa.
Buradan.
Oğlum sen geldiğin yere niye gidiyorsun?
Sağ sağ. Sağ sağ sağa dön, sağ.
Sağa döndüm.
Sağ bir daha dön.
He?
Tamam git oraya. Orada sağ bir daha dön.
Yola dön, yola doğru çık.
Ha, yola. Şurada bir sen malsın lan.
Ha şurada ev var.
Oğlum şu tarafa sola dön.
Nere bu? Sola döndüm.
Sola git.
Yoldan bu tarafa dön Hidayet.
Oradaki orada adam var.
Yine sola dön.
Orada adam var. Ha, burada ha.
Ha bak al oradaki chest'i.
Dikkat et, o şey, o tuzak.
Ne tuzağı?
Ona bas bir bak bak bas bakayım bir şey olacak mı? Koşarak git bakayım oraya.
Olur oğlum.
Koşarak git. Koşarak git.
Oğlum o kadar emek verdim oğlum.
Altta lav var. Koşarak git alırsın.
Eşya atayım bakalım. Hı.
Koşarak git alırsın be.
Sanki adam gördü.
Oğlum boş ver, zaten yenildik lan, şuna bak. Adamlar diamond kılıçla kafamıza kafamıza indirecek. Bak yıkılmadı, yürü. Topla hızlı.
Heyecan yap. Heyecan yaptırmayın oğlum beni.
Siz nasıl öyle hemen alıyorsunuz ki oraya?
Abi inşallah devrilmez. Oh. <clears throat> Şu ana kadar en uzun hidayetim şey oldu.
Kaç?
Ama benimki çok çok şey az adam vardı ya. 6 kişi vardı bende.
İyi ki başladığım yere mi geldim?
Rahat da oğlum, şu an güçlüyüz. Kılıç bulmamız lazım.
Ha, kılıç aynen.
Kanka şu şeye gitsene.
Ne?
İnşaat alanına.
Ha burada.
Şuraya dön bir daha. Şura.
Ha orası mı?
Orada chest var.
Aynen burada sanki evet teleferik var. Hatta bir tanesi kız bir tanesi erkek değil mi? Onların arasından kurtulmuştuk.
Kaç.
Niye? Oğlum lan o beni bulan adamlar değil mi? Ne yapacağım?
Abi koşman da azalıyor. Tuzağa çek lan onları. Belki çöker.
Yok oğlum tuzak muzak yok oğlum burada. Ananı oğlum her bir tarafta adam var lan.
Ya koşman da yok, yemeğin de yok. Allah.
Balık var, yemiyor ki.
Oğlum sana adam bir koysa öldüm. Aa Türk'üm diyor.
Ortaya git. Hı.
Ne yazdı?
Team Odolo. Türk'üm diyor.
Bak bakayım ortadaki chestlere.
Bence bütün teş... Oğlum alsana bütün teşleri.
Chestler yenilendi. Yürü yürü yürü.
İneyim aşağı direkt.
Oğlum in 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 in, hiç düşünmeden insene. Adam gelecek.
Bak bakayım var mı bir şey.
Bak.
Bak hepsine.
Öbürüne bak, hepsine bak.
Crafting table.
Oğlum hepsini sömürmüşler ya.
Oğlum zaten ilk başta herkes sömürüyor da.
İlla ki oğlum hakları.
Belki lazım olmayanı bırakmışlardır diyeceğim ama.
Ha, craftlayamayacağız hiçbir şey.
Şu arabaya bak bakayım, jip mi o ne o? Bir şey yok.
Ne yapalım?
Şu eve gitsene, mavi eve.
Evet, aynen o mavi evde. Hı.
Mavi de bir bu. Tövbe bismillah, tövbe tövbe tövbe.
Yani vardır canım illa ki.
Yok.
Aa bir chest var.
Var. Ama almışlardır onu kesin.
Hayır ben seni.
Burada bir şey yok. Biliyorum biliyorum oğlum, yok bir şey.
Birisi geliyor. Ne yapacağım? Saklanayım ben.
Sağ altta da kapı var. Ha yok.
Ne yapacağım ben lan? Elimde ok olsun olur olmaz.
Git al adama, boş ver ya, zaten güçsüzüz. A tim yaz.
Ate.
Git yanına adamın şimdi.
Ama oğlum bilmiyorum.
Oğlum öldürürse öldürsün, boş ver.
Aynen ya. Bari bir şey yapamıyoruz, bari ölelim.
Kontrol kulesini ele geçirdim tam. Ortaya gel. Tam geliyor.
Ben mi?
Yürü, daha çağırıyor adam seni.
Oğlum ben mi yazdım oğlum?
Evet, yürü.
Evet. Hele bir kaçırsın var ya. Kaçıran siz de şahitsiniz.
Kontrol kulesi şeye git.
Balık ye hemen bu.
Ortaya geldi. Ben de geleceğim. 5 oyuncu kaldı. Oğlum ya bir canım var, ne yapacağım ben?
Yemek ye.
Yemek ye.
Yiyince
Hidayet yemek ye artık ya.
Oğlum elmam var, her şeyim var. Daha ne?
Elma ye elma.
o elma yiyince can geliyor mu?
Boş ver bak 2,5 2,5 artıyor.
Ne yaptım ben oğlum ya?
Tamam ya. Birazdan canın dolar.
Tamam balık da ye, her şeyi ye.
Oh, o bizden mi?
İnşallah. Bırak bırak dur bakayım.
Oğlum kaçmadan adam gelecek.
Dur da bir dur.
Gördüm diyor seni, gördüm.
Ha bu bizden değil mi ha?
Kılıç alsana hadi.
Söyleme.
Oha.
Yardım etsen adamına.
Oğlum ben görmedim ki.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hidayet'in mallığıyla bitirdik.
Adem'in de ama o yeni başladığı için ve iyi günler, iyi oyunlar.
Ve evet, iyi onlar, abone olmayı unutmayın dostum.
Hoşça kalın, dostça kalın. Kapat.
Başka sen Adem bir şey diyeceğim mi? Oğlum bir şey uydur lan sen de. Bak Hidayet dostça kalın, dostça kalın.
Her hoşça kalın, dostça kalın.
İyi yollar, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Benim lafım sen de biliyorsun yani.
Atar atar gideri gider, hadi görüşürüz beyler.
Lan bu laf var lan. Abisi sana bir laf bulayım mı?
Ben de bunu diyorum, ne yapayım ama.
Atara atar, gidere gider.
Oğlum kapat kapat. Ha.
Türkler oyunda herkese yeter.
Oo. Hadi hadi hoşça kapat.
Tamam. Bunu de bakayım.
Görüşürüz.
De bakayım bunu.
Görüşürüz.
Ya.
Adem de de artık.
Atar at.
Atar atar.
Hadi hepimiz diyoruz hadi. 3, 2, 1.
Atara
Atar
Atara atar,
atar,
atar.
gidere
Gidere
gidere gider.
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 Türkler oyunda herkese.
Türkler oyunda herkese.